Affedersiniz monsieur. Geldiğinizi duymadım. Uyuyakalmışım efendim.
Gerekse uyumayacaksınız. Sabaha kadar bekleyeceksiniz.
Çok özür dilerim.
Defol buradan!
Tamam.
Aptal! Hepiniz aptalsınız!
Monsieur, e, size bir şey an...
Biliyorum, biliyorum. Aziz Payidar tuzağa düşmedi bu sefer yine. Neden? Çünkü adam her nasılsa tekrar doğru yerdeydi. Üstelik madem Efnan'ı kurtarmamada engel oldu, onun için bir kahraman olacaktım. Olamıyorum. Biliyorsun François. Eğer Madame Efnan orada olmasaydı gözünün yaşına bakmadan onu oracıkta öldürürdüm. Ölmeden önce gözünün içine bakardım, ölmezden önce gördüğü son surat ben olurdum.
Monsieur, beklemediğimiz bir şey oldu. Tuzağa Adem Payidar geldi.
Öldü.
Ben bıraktığımda ölmek üzereydi. O halde o kulübeden çıktıysa e, mucize olur.
Hiçbir şey düşündüğümüz gibi gitmiyor. Eğer Adem ölürse Aziz Payidar peşimi bırakmaz.
Geri dönüp bakmamı ister misiniz?
Saçma sapan şeyler söyleme. Eğer oraya gidersen bütün şüpheler üstümüze çekeriz. Çık dışarı! Çık! Kimseye de bir şey söyleme.
Aziz Efnan'ı bulabildin mi? İyi mi?
İyi amcamlar da şu anda.
Ne olmuş öğrenebildin mi?
Her şeyi anlatacağım. Adem uğradı mı buraya?
Sen bekle demişsin ama dayanamadı. Kınalıkaya'nın oradaki kulübeye gitti.
Ah Adem, tuzak olabilir dedim. Bunu beni dinlemedi.
Duramadı burada. Sana yardım etmeye çalışıyordu.
Ben bakayım. Bir şey duyarsan haber ver. Adem! Adem! Sesimi duyuyor musun? Adem! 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 Adem iyi misin? Buradayım kardeşim, yanındayım. Dayan, iyi olacaksın. Allah kahretsin.
Kenan Bey çok şanslı. Kurşun sadece sıyırmış. Yarasına iyi bakıp mikrop kaptırmadığınız sürece bir tehlike olacağını sanmıyorum.
Çok şükür.
Verdiğim ilaçların tesiriyle birazcık daha uyur. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Tabii.
Gözün aydın Maksude.
Allah onu sana bağışladı.
Efnan o kadar korktum ki. Bir şey olacak ona diye. Beni hep şaşırtıyor biliyor musun? Seni kurtarmaya gelmiş. Hiçbirimize de bir şey belli etmedi. Senin nerede olduğunu nereden öğrenmiş?
Vallahi ben de anlamadım ki Maksude. Böyle her şey bir anda gelişti. Ama şimdi iyi ya.
Doğru söylüyorsun. Ben evlenirken düşünmedim biliyorsun Kenan'la. Yani çocuklar için. Ama onu öyle getirince nefes alamadım sandım Efnan. Ben bir daha sevemem sanmıştım. Baksana halime. Elim ayağım tutmuyor.
Dediğim gibi dinlenmesine dikkat ederse kısa sürede sıhhatine kavuşacaktır.
Şükürler olsun.
Teşekkürler doktor. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Allah'ım. Galip. Artık yüreğim kaldırmıyor.
Sakin ol, sakin.
Adem.
Adem.
Adem!
Adem. Adem. Adem.
Adem ne oldu?
Aslan bırak. Aslan bırak.
Hemen hemen odaya yatırın.
Adem'e ne oldu?
Ah!
Adem'e ne oldu?
Ah!
Adem'e ne oldu?
Ah!
Adem.
Hemen söyle doktor. Kurtulacak mı?
İyi diyemem. Derisinde ciddi yanıklar var. Lakin hayati tehlikesi yok. Ancak iyileşinceye kadar biraz acı çekecek. Ben şimdi bir iğne yaptım. Onun tesiriyle sabaha kadar rahat uyur. Bir de yarın sabah bir merhem getireceğim. Onu sürüp iyi baktığınızda iyileşecektir.
Teşekkürler.
Çiçek gibi bakarım çocuğuma. Yeter ki Rabbim onu bize bağışlasın.
Ben müsaadenizle gidiyorum.
Teşekkürler doktor.
Teşekkür.
Rica ederim.
Aslan.
Teşekkür ederiz. Ben bir içeri bakayım. Ben de geleyim.
Biri ya da birileri bizimle uğraşıyorlar.
Farkındayım.
Ne oluyor Aziz?
Sana suikast düzenleyen kimse Efnan'ı kaçıran da o. Adem'in bu şekilde olmasının sebebi de o. Kulübeyi patlatmışlar. Benim gideceğimi düşünüp tuzak kurmuşlar.
Pierre mi?
Ondan başka kimse böyle bir şey yapmaz. Lakin ispatlayamıyorum.
Belki de seçimden çekilmem lazım. Aileyi korumak için.
Olmaz amca. <clears throat> Korktuğumuzu anlarlarsa daha çok üstümüze gelirler.
Haklısın. İskenderun'dan sana talimatlar var. Seçimi kazansak bile Fransızları buradan götürmek için daha büyük bir hadiseye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorlar. Milan'ı biliyorum.
Sana bunu söyleyemezdim.
Doğrusunu yaptın, ben de senin yerinde olsam aynısını yapardım. Benim İskenderun'da olduğum sırada Milan'ın öldürüldüğü Türk hükümeti tarafından teyit edildi. Lakin bu cinayetin Pierre tarafından işlendiğinin ispat edilmesi lazım.
Konuyla ilgileneceğim.
Ankara'da sana yardım edecek.
Nasıl?
Seçimleri takip etmek için şehre gelen gazetecilerden biri milli mücadele için çalışıyormuş.
Kimmiş?
Bilmiyorum. Bana söylemediler. Ancak o gazeteciyi bulup bu vazifeyi onunla birlikte bitireceksin. Ancak bu şekilde Fransızları bu şehirden gönderebiliyoruz.
O her kimse bulacağım onu.